Merhaba arkadaşlar, seksen dördüncü rehber bilgimize bakacağız. Burada x ve y tam sayı olarak verilmiş önemli bir noktadır arkadaşlar. X, x, y'nin alabileceği en büyük değer isteniyor. Şimdi eğer ifade tam sayı olarak verilmişse arkadaşlar yeni değerleri yazmamız lazım. Şimdi x eksi y'nin en büyük olmasını istiyorum. Öyleyse x'i en büyük, y'yi en küçük alırım. Farkın en büyük olmasını istiyorsak arkadaşlar bakın dedik en büyük, y ise en küçük alıyoruz. Şimdi şöyle düşünelim. X'in en büyük tam sayı değeri arkadaşlar burada dörttür. Y'nin en küçük tam sayı değeri eksi üçtür. Farkını alırsak cevabımız yedi eşit olur. Şimdi sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz. X ve yine tam sayı olarak verilmiş. X artı y'nin en büyük değeri isteniyor bizden. X artı y'nin en büyük değerini bulabilmek için en büyük tam sayı değerini vermem lazım. Çünkü iki ifadede öndeki işaret artıdır. X'in en büyük tam sayı değeri on bir. Y'nin en büyük tam sayı değeri dokuz. Toplamları ise yirmi eşit olur. İkinci sorumuza bakıyoruz. X ve yine tam sayı, x eksi y'nin en büyük tam sayı değeri isteniyor bizden. Bu ifadenin en büyük olmasını istiyorsak x'in en büyük değerini alırız. Y'nin önünde eksi işareti olduğundan y'nin en küçük değerini alırız. Şimdi x'in en büyük değeri on birdir. Y'nin en küçük değeri eksi üçtür. Farkını alırsak eksi çarpı eksi ifadesi artı olacağından on bir artı üç ifadesinden cevabımız on dörde eşit olur. Üçüncü ve son sorumuza bakalım. Yine tam sayı değerleri verilmiş. iki x eksi üç y'nin en büyük değeri isteniyor bizden. Yine şurada eksi işareti olduğu için y'yi en küçük alırım. Önde artı işareti olduğu için x'i en büyük alırım. X'in en büyük değeri burada dörttür. dördü yine yazarsam sekiz olur. Y'nin en küçük değeri eksi beştir. Eksi beş yerine yazarsam eksi on beş. X çarpı eksi artı olacağından sekiz artı on beş ifadesinden cevabımız yirmi üçe eşit olur. Bir sonraki rehber bilgiyle görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.